Yasaklamasaydı halkım intiharı, gösterirdim sana başkasına bakmayı, başkasının elini tutmayı, başkasının yatağında yatmayı. Olsun be güzelim, daha bile dengi dengine. Rabbim hayatta her şeyi eşit yarattığı gibi bunu da eşit yarattı. Sen böyle yapmaya devam et ki Rabbim seni yanına alsın. Mahşer yerinde seni hesaba çekip sana sorular sorsun. Ve sonra seni cehenneme atsın ki cayır cayır yanasın. Cayır cayır yanasın güzelim cehennemde. Duman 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 yeter mi Allah'ım? Yalancı yüzlere lan aldanmışım be kadın. Nerede hata yapmışım söylesene kardeşim. Çektiğim bu dumanlar kanser etti anacığım. Dost dediğim adamlar beni her zaman dışladı. Sağlam rapler yapınca hepsi yanıma damladı. Sevdiğim yarimi sorma zaten neler almıştı. Aşkım canım bir tanem deyip beni benden aldı. Benim seven bu kalbim her zaman kırık kaldı. Hayatındaki bu çocuk senin hayaline daldı. Umutlarım vardı lan açmadı yarım kaldı. Senin aşkın güzelim her gün içimi yaktı. Hatırlar mısın sevgili bundan 2 yıl önce? Yaşım 13'tü ama aşık oldum birdenbire. Seni gören bedenim titriyor lan her gece. Mutlu günüm olmadı artık gelme kendine. Bugün benim doğum günüm, kimseler dokunmasın. Kollarda var paçalan hayat kader isyanım. Gelme artık üstüme, istemem başka kadın. Haram ettim bu dünyada nefes almayı aşkım. Bana aşkı yaşatacak hiç sevgilim olmadı. Tanıdığım herkes bana yaşattı büyük acı. En büyük acıyı bana en yakın dostum yaşattı. İnanmam artık yalanlara, açalım başka kapıyı. Rabbim sana yalvarırım lütfen beni affet. Her tripte demişti Samet Can biraz sabret. Yolun sonu görünüyor, sık dişini ha gayret. Kendi mezarımı kazdım kızım seni severek. 27 çığlık.